Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Kaf-ı Nuni veya Nazal nun dediğimiz 3 noktalı kaf harfinin uygulamasını yapacağız. Öncelikle burada dikkat etmemiz gereken şey, eğer yazı sizi direkt muhatap olarak alıyorsa, yani sen veya siz öznesine vurgu yapıyorsa veya sen veya siz o zamirlerinin mülkiyet veya fiil, yani iyelik veya şahıs eklerini arıyorsa, burada buna dikkat etmemiz lazım. Özellikle karıştırılan nokta sen ve o zamirlerinin mülkiyet ve iyelik eklerinde, iyelik ve fiil eklerinde daha çok karışıklık oluyor Osmanlıca yazarken. Evet, yani ikinci tekil şahıs gördüğümüzde nazal nun yazacağız. Üçüncü tekil şahıs gördüğümüzde normal nun ile yazacağız. Evet, başlayalım. İlk önce klavyemizi Osmanlıca Q haline getiriyoruz. Giriş kısmından sekmemizin sağdan sola olduğunu tekrar kontrol ediyoruz. Burada paragraf kısmında sağdan sola metin yönü diye bir şey gelecek. Daha sonra burada E-kalem düz veya E-kalem tezyinat, bu yazı tipi sayfasında hani o Times New Roman yazar veya Calibri yazar. Orada E-kalem düz. Tabi bunlar bu linkte göstermiş olduğumuz klavyeleri yüklerseniz burada görülür. E-kalem düz veya E-kalem tezyinat. İkisinin aslında çok birbirine farkı yok. Tezyinat biraz daha güzelleştirilmiş hali. E-kalem düz normal rikattı. Burada rikat ile yazabilirsiniz. Hemen yazmaya başlayalım. Mizaç ve karakter. Şimdi mizaç değil, mizaç. Çünkü bu bir, evet görülüyor mu? Şöyle bakalım. Biraz daha büyütebiliriz bunu. Şu anda 11, 14 yapsak 16 yapalım. Evet, 16 güzel görünüyor. Mizaç değil arkadaşlar. Arapça bir kelime ve mizaç. Çünkü burada harf-i metten elif var ve harf-i metten elif A sesini bir miktar uzatır. Bir elif miktarı uzatır.
Bakınız Arapçada hareke vardır. Bizim okutucu harflerimiz yoktur. Okutucu harfler dediğimiz harfler harfi met olarak geçer. Yani uzatma harfidir. Bunu Arapça kısmında daha detaylı inceleyeceğiz. Mizaç ve karakter. Evet, karakter. Burada şimdi normalde karakter kelimesini kaftan sonra şöyle yazabilirdik. Karakter. Fakat yazım hızını artırmak amacıyla, daha hızlı yazmak amacıyla elif okutucusunda bir kaidemiz var. Bu iki tane ilk iki hecede iki elif okutucusu varsa bunların bir tanesi bu şekilde terk edilebilir. Bunun için tabi kalın olması lazım ve kapalı bir hece olması lazım. Karakter, yani K sesi ünlüyle bittiği için açık bir hece. Burada ben elifi böyleyken bu elifi kaldırabilirim. Bu şekilde yazabilirim. Evet, okuyucum. Okuyucu. Okuyucum. Hemen şunu bir kırmızı yapalım. Şöyle farklı olsun. Ha. Okuyucum. Bakınız burada bir hitap var. Burada hitap varsa nazal nun kullanacağız. Çünkü sen zamirine bir vurgu var. Bilirsin ki, evet burada hemen bilirsin ki, evet bu da çok güzel bir, bunu ki bağlacına göstereceğiz ama Osmanlıca'da ki bağlacı bitişik yazılır. Bunu şimdi bu şekilde bilseniz yeterli. Bilirsin ki insanlar birbirinden, insan kelimesi Arapça olduğu için bu şekilde yazılıyor. Y okutucusunu kullanmıyoruz. Bedeni teşekkülleri. Evet şimdi arkadaşlar iki tane kaf burada yan yana gelmiş kökte. İki tane kaf yan yana gelirse bu Arapça bir kelimedir. Ve bunlar şeddeyle gösterilir. Teşekkül dedik mesela. Kefin üstünde iki tane şedde var. Düzeltiyorum. Kefin üzerinde bir şedde var. Bu şeddeyi biz <coughs> çok pardon. Yazıda bunu şeddeyi göstermeden yazıyoruz. Burada kalıp bilirseniz bunu hemen çözersiniz. Bu kalıpları Arapça unsurlar bölümünde anlatacağız. Bedeni teşekkülleri.
Organik, nik. Evet, yabancı kelimeleri telaffuz edildiği gibi yazıyoruz. Arapça ve Farsça kelimeler haricinde bunları telaffuz edildiği gibi yazıyoruz. Arkadaşlar, bu da bize bir kolaylık sağlıyor. Bu biraz büyük oldu. Bunu bir tık küçültelim. Evet. Organik ve fizyolojik. Evet, hiç sıkıntı yok. Yani bu fizyolojiyi mesela yazdık. Nasıl telaffuz ediliyorsa o şekilde yazıyoruz. Yapıları, tenlerinin, tenler, tenlerinin ve gözlerinin. Evet, burada ne var? Burada bir nazal nun var. Niye? Bilirsin ki burada bir nazal nun var. Buradaki nazal nun sen zamiri olduğu için bilirsin sen zamirine ait ikinci tekil şahısa ait bir şahıs eki. Burada ise bir isim tamlaması var. Tenlerinin ve gözlerinin rengi. Mesela tenlerinin burada bir tamlama var. Gözlerinin. Burada G'yi iki şedde iki çizgili olarak yazmaya gerek yok. İki eğik çizgi değil, bir tane eğik çizgi yapsak yeterli. Gözlerinin yine burada bir tamlama var. Gözlerinin rengi. Evet, bunu siyah yapacağız. Gözlerinin rengi, bu rengi şöyle yapabiliriz. Rengi. İki türlü de yazılıyor. Tek çizgide, çift çizgide yazılabiliyor. Yumuşak G'de biraz farklı. Yumuşak G'de ikisini birden yazmamız lazım. Kafı ya'yı olduğu için. Çehrelerinin Evet, burada normal bu kaynaştırma nununu biz normal nun ile yazdık. N'sini. Burada nazal nun yine çehrelerinin kelimesinde mevcut. Evet. Şekli itibariyle, şekil, şekli itibariyle, evet, bu itibariyle kelimesi önemli. İtibar. Evet, i burada hata olmuş. İtibar. Burada bir ayın var. Tabi biz bu ayını Araplar gibi çatlatarak okumuyoruz. İtibar diyerek oradaki i'yi uzatarak okuyoruz. Bu arada dikkat etmemiz önemli. Ayın ve hemze gibi zor çıkartılan harfleri biz uzatarak söylüyoruz çoğunlukla. Bazen de yok sayılıyor. Bunları ileride anlatırız. İtibariyle itibariyle ayrılır. Ayrılır. Bu arada arkadaşlar yorumlarınız bizim için çok önemli. Yorum yazarsanız veya aklınıza takılan bir şey varsa yorumlar tarafına yazabilirsiniz. Bu bizim için önemli. Evet, kalabalık bir yerde kalabalık iki şekilde yazılır. Ya galebelik diye yazılır. Galebelik veyahut normal Türkçe haliyle yazılır. Kalabalık. Bunun ikisi de doğru. Fakat ben daha çok şunu tercih ediyorum. Galebelik. Çünkü galebe kökünden geldiğini benim bir şekilde unutmamam lazım. Galebe yani galip gelmek, yani çoğunluk olması, bir yerde çok bir çoğunluğun galip gelmesi gibi bir şey söz konusu olduğu için galebe, galebelik, galip gelmek gibi bir manadan geliyor. Fakat kalabalığı biz normal Türkçe'de yazabiliriz. Çünkü Türkçemizde çokça kullandığımız bir kelime. Bir yerde meselayı S peltek S ile yazıyoruz. Buna dikkat edelim. Bir maç yerinde çehrelere dikkat. Evet, dikkat. Dikkat kelimesi Arapçadır. Bunu nasıl anlarız? İki tane kaf var. İki tane K var. Bunu gördüğümüzde biz bunun Arapça olduğunu düşünüyoruz. Bu daha çok şeddeyle yazılır. Şeddeli yazı dilinde çok kullanılmaz. Böyle karıştırılacak yerlerde belki kullanılabilir. Burada kullanalım. Burada karışabilir. Edersen, evet edersen burada şu E'nin, şu şart kipinin E'si nazal nunla birleşmiyor. Buna dikkatinizi çekmek istiyorum. H okuyucusunda böyle bir durum var. H okuyucusu kendisinden gelen bir harfle kendisinden sonra gelen bir harfle birleşmez. Dikkat edersen, etmekte itmek diye yazılıyordu. Kapalı bir E var orada. Birbirinin, birbirinin. Evet, burada ne var? Bir nazal nun var. Çünkü bir tamlama eki var. Bir tamlama ekinden bahsediyoruz. Tam tezyinat olduğu için tam böyle yazdı. Benzeri. İşte bu çok güzel. Benzer, benzeri.
Evet, benzeri kelimesini nazal nunla yazıyoruz. Bunu bir kenara not alalım. Benzer kelimesi nazal nun ile yazılıyor. Evet, fakat burada tam eşi düzeltiyorum ama benzer kelimesini nazal nunla yazdığımızı bir dakika, benzeri doğruymuş. Kusura bakmayın. Evet, benzeri bu şekilde yazılıyor. İki kişi göremezsin. Evet, şunu biz siyah yapalım. Burayı da siyah yapalım. Heh. Göremezsin. Kim göremez? Sen göremezsin. Burada bir nazal nun var. Evet, yer yüzü yüzü ni. Evet, yeryüzü diye yazıyoruz. Yeryüzü diye okuyoruz. Bu ekler kısmında bundan bahsedeceğiz. Bunu siyah yapalım. Ekler kısmında bundan bahsedeceğiz. Eklerin bazılarında böyle sabit yapılar var. Buna mebni veya klişeleşmiş bir ek diyoruz. Bundan bahsedeceğiz. Yeryüzünü. Burada nazal nun yok. Burada kaynaştırma n'si var. Tamamen farklı. Bunu normal neyle yazacağız? Şen, len, di, ren. Evet, milyonlarca, milyonlarca insandan birbirinin, böyle mi geçecek? Ha, evet. Birbirinin, işte burada da bir tamlama var. Tam eşi iki ferde rastlayamazsın. Burada da bir muhatap sen zamir olduğu için anlayamazsın. Ne diyor? Rastlayamazsın, düzeltiyorum. Rastlayamazsın. Bu şekilde bir yine nazal nun kullanıyoruz. Ya nazal nun kaidelerini bir önceki videoda anlattık. Yani ikinci tekil şahıs, ikinci çoğul şahıs gördüğümüzde nazal nunu yapıştıracağız. Tamlama eki gördüğümüzde yapıştıracağız. Bazı hususi Türkçe kelimelerde bunları da artık aşina olarak ancak, aşina olmakla ancak öğrenebiliriz. Mesela buna benzer kelimesi var. Bu da güzel bir kelime. Not alınması gereken bir kelime.
Hekimler bile, evet, hekim, hakim normalde, yani şöyle eskiden doktorlar aynı zamanda filozof, aynı zamanda tefsir yazan insanlar oldukları için veya böyle felsefeyle uğraştıkları için bunlara filozof manasında hekim denilmiş. Daha sonra bu tabi bu filozoflar aynı zamanda doktor oldukları için o doktorluk şeyinde namında hekim ismi kalmış. Gerçi tabi bir doktor olmak için ciddi bir birikimin olması gerekiyor. Buna da saygı duyuyoruz. Devam ediyoruz. Hekimler, evet, hekimi bu şekilde yazacağız. Hekim, hakim diye yazıyor. Hekim diyor. Yerine göre değişir. Hekimler bile organik hastaları, organik hassa, evet, hassa. Hassa özellik demek. Biraz daha bir 40-50 senelik bir bunun mazisi olduğu için yine Arapça kelimeler hala muhafaza ediliyor. Hasse özellik. Şimdi özellik diyoruz. Hasse de kullanılabilir. Hassa veya hasse diye de kullanılıyor. Organik hassaları ve re ak si yonları, evet, birbirinin, burada da bir gördüğümüz üzere ın in eki var, ilgi eki var. Birbirinin aynı iki hasta haste diye yazıyoruz. Hasta diye okuyoruz. Bulamıyor. Yaratıcı da yazabiliriz. Yaratıcı da yazabiliriz. İki türlü de olur. Yaratıcı olarak yazalım. Yaratıcı kudret. Yaratıcı diye de yazıldığı yerler var. Evet, burada bir yine nazalında bir kelime var. Yüz binlerce. Bin. Bir önceki videomuzda paylaşmıştık. Bin kelimesi, yani sayı olarak bin kelimesi burada nazal nun ile yazılıyor. Yıldan beri. Yıldan beri. Yetişecek mi bilmiyorum.
Biraz şöyle alsak acaba ne olur? Ha. Evet. Neredeyiz? Yıldan beri. Şimdi yıldan beri. Bunu bazı yerlerde böyle bitişikli görebilirsiniz ama esasında birleşik kelimeler ayrı yazılır. Gelip geçmiş ve gelecek olan insanlardan her birini bir başka tipte, bunlar zaten tipte, dikkat edin burada D, T diye Latince'de yazılıyor. Osmanlıca'da ünsüz benzeşmesi yok. Önce sertleşme diyorlardı. Şimdi benzeşme diyorlar. Ünsüz benzeşmesi yok. Halk etmiş. Halk etmek, yaratmak yani. Etmiş. Ve na mütenahi. Bunu Arapça, Farsça unsurlarda göreceğiz ama na mütenahi, mütenahi nihayeti olan demek. Na mütenahi nihayetsiz manasına geliyor. Na mütenahi modelde insan oğlu, bunu ayrı yazacağız. İnsanoğlu yaratmıştır diye devam ediyor. Şurasına dikkat edilirse falan diye gidiyor. Biz burada ne yaptık? Biraz uzun oldu. Bunlara ben yavaş yavaş anlatıyorum ki insanların akıllarında kalsın. Nasıl yazıldığı görünsün. Ekstra bilgiler de veriyoruz. Bu biraz videomuzun süresini uzatıyor. Buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Burada neyden bahsettik? Hemen özetleyelim. Burada nazal nun örneklerinden bahsettik. Neydi nazal nun? Yani sağır nun veya sağır kaf da deniliyor. Türkçe mahsus bir kef harfi bu. Genizden gelen bir N sesi şeklinde gunneli bir ses ile bu söyleniyor. Bunu nerede kullanıyoruz? Birinci, düzeltiyorum, ikinci tekil şahıs, ikinci çoğul şahısın iyelik ve şahıs eklerinde kullanıyoruz. Yani sen ve size karşılık gelen ekler nazal nun yazılıyor. Bir diğeri ın, in, ilgi veya tamlama eki. Bu da nazal nun ile yazılıyor. Ve bazı kelimeler ki bu kelimeleri biz bunlara aşina olmak zorundayız. Çünkü bunlar çokça kullandığımız kelimelerin içinde gelebilir. Benzeri veya bin kelimesi gibi. Bunlara dikkat edeceğiz.
Nazal nun bizim Türkçemiz için çok önemli bir harfimiz. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı akşamlar.